Zengin fakir ne olur çıkmamıza izin verin. Abim kan kaybından ölecek. Lütfen abimi hastaneye yetiştirmeliyim. Yoksa ölecek. Kerem kardeşim hiç iyi değilim. Aa! ne olur bir şeyler yap. Hastaneye yetiştir beni. Kerem komiser bizi şehirden göndermeden önce düşünecektin. Gördün mü böyle olur işte. Aynen öyle. Bizi şehirden gönderirsen böyle abine bıçaklarız. Kılıçla vururuz onu. Tamam tamam. Lütfen abimi hastaneye götürmeme izin verin. Söz veriyorum abimi iyileştikten sonra sürekli hapiste olacağız. Ömrümüzün sonuna kadar bu hapiste kalacağız. Ne olur zengin ne olur fakir. Tamam hadi git abini nereye götürüyorsan götür. Zengin gel biz de spora. Spor vaktimiz geldi. Doğru söylüyorsun fakir. Spora gidelimle kaslarımız erimesin. Abi sen de amma ağırmışsın ya eşek gibisin. Kerem ayıp oluyor ama kardeşim yani. Ne yapayım abi çok ağırsın yalan mı söyleyeyim yani. Neyse bir an önce hastaneye yetişelim sana bir şey olma So maybe she fit You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block in your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction the power, you're as long as you're dreaming. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Zengin abi çok şükür bugünkü sporumuzu da bitirdik. Şimdi kaslarımızı beslemesi için protein tozu içmeliyiz. Protein tozu. İyice kas olmamız için protein tozuna ihtiyacımız var. Valla fakir en son protein tozlarını ben aldım. Şimdi sen alacaksın o yüzden. Geçen sefer hepsini ben aldım. Ben mi ödedim paralarını? Şimdi sıra sende. Arkadaşlar sizce hangisi döver? Kaslı fakir mi yoksa kaslı zengin mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bütün yorumlara kalp atacağım. En güzel yorumu da sabit. Diyeceğim. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi babası ölümsüz olur inşallah. Abi iyi de benim hiç param yok ki. Param yok benim. Nasıl alacağım? Öpücükle mi? Öpücükle mi? Valla ben anlamam fakir. Bir yolunu bulacaksın alacaksın. Hep ben mi alacağım ya? Allah'ım yarabbim enayi miyim ben? Tamam ya Arda'nın bakkalından alırız. Arda oğlum selamın aleyküm. Ne haber? nasılsın? Aleyküm selam babacım, iyiyim. Siz nasılsınız ya? Hayvan gibi olmuşsunuz iyice ya şu kaslara bak. <laughs> Zengin amca da sen de kocaman olmuşsunuz resmen. E tabi Arda ne sandın bizi boş adam mı sandın? Şu kaslara bak şu vücuda bak. Vallahi seni tek yumrukla bayıltırım Arda. Tamam zengin amca zaten aksini söylemedim ki bayıltırsın. Ama böyle konuşmasan yani ayıp oluyor. Başlatma lan ayıbına. Ayıbın yolu kayıp. Ağzına bir tane vururum görürsün. Ben istediğimi yaparım istediğimi derim. Döverim seni. Tamam zengin amca ya sakin ol bir şey demedim. Neyse Arda oğlum bize protein tozu lazım. Bir sürü protein tozu lazım bize. Oo babacım bir sürü protein tozu var burada. Bak bak istemediğin kadar protein tozu var yani. Bak bir sürü protein tozu var burada. Güzel hepsini alıyoruz oğlum. Hepsini alıyoruz. Evet evet bize anca yeter. Kaslarımızı anca doyurur. Vay babacım demek hepsini alacaksınız. Peki madem ödemeniz toplamda 30 bin TL. Kartla mı ödeyeceksiniz nakit mi ödersiniz? Kartla öderseniz 3 taksite bölebilirim. Lan fakir bu utanmadan babasından para istiyor. Ben şimdi taksite değil bunu böleceğim. Kafasından vücuduna ayıracağım. Böleceğim bu çocuğu ikiye. Babacım ne diyor bu zengin amca bana ya? Bir şey desene ya. Bir şey de. Zengin haklı. Utanmadan babandan para mı alacaksın sen? Para mı alacaksın? Sen bize ver şimdi. Sonra hesaplaşırız. Hesaplaşırız. Ya babacım olur mu öyle? Sen sonra ödemiyorsun ama. Olmaz ya paramı ver ya da git yani. Ben de ekmek param için çalışıyorum burada. Yani aileme ekmek götürmek için. Demek bedava vermiyorsun. Bunu ver istedin Arda al bakalım Aa, babacım Tamam durun Tamam ne olur vurmayın daha fazla vücudumdaki bütün kemikler kırılıyor Tamam hepsini alın beni bırakın ne olur Aferin lan böyle adam ol işte Ulanmadan babasından para istiyor bir de al bakalım sana al bakalım zengin abi ben bunu döveceğim daha Sonra da gireriz protein tozumuzu yiyeceğiz. Benim nasıl bir babam var ya insanoğlunu döver mi? Abi nasılsın daha iyi hissediyor musun? Hayati tehlikeyi atlatmışsın. İyisin değil mi? iyisin Daha bir şey olursa kendimi asla affetmem. Abicim iyisin değil mi? İyiyim iyiyim Kerem merak etme. Doktor bey sağ olsun gayet iyiyim. Hiçbir şeyim yok kardeşim. Allah'tan ufak bir sihirikmiş. Ama sen olmasan zenginle fakiri ikna etmesen biraz daha dursaydık kan kaybından ölecekmişim. Aynen. Get it! Konser Tam zamanında getirmişsin Kemal'i. Hiçbir şey yok. Birazcık dinlensin geçer. Çok teşekkür ederiz doktor. Sayende abim kurtuldu. Hayatını sana borçluyuz. Bundan sonra ne istersen yaparım. Abimi kurtardın ya ne istersen yaparım. Kerem onu bunu geçti. biz ne yapacağız oğlum ne yapacağız? Hapse geri mi döneceğiz? Ben bir daha o hapse hayatta dönmem. Zenginle fakir işkence ediyor bize resmen. Sen bunu düşünme abi şimdi. Dinlenmene bak. Tabii ki de dönmeyeceğiz. Zenginle fakirlerin intikamımızı alacağız. Zengin abi şu şuara arabaya bak ne kadar güzelmiş ya ne kadar güzel. Keşke bizim olsa bu araba keşke ama gezin çok pahalıdır. Ee, olsun istersek bizim olabilir fakir. Para vermemize gerek yok yani. <laughs> nasıl olacak abi o nasıl olacak? Ha, gideyim de biraz yeni arabamla törleyim. Ha, ne oluyor be siz de kimsiniz arabamın önünde ne işiniz var? Kare selamun aleyküm bu araba senin mi? Evet benim ne olmuş yani? Çok güzel değil mi? Çok güzel siz hayatta alamazsınız çok pahalı bu araba. Hop, hop adam gibi konuş derbiyeni bozma. Valla sorun çok kötü olur. Lan sus konuşma çekil lan arabamın önünden pis fakir. Siz anca böyle arabaları rüyanızda görürsünüz çekilin lan pis fakirler. Oğlum ne diyorsun lan sen ne diyorsun lan? Senin mi bu araba şimdi senin mi? Evet benim çekilin defolun. Aha artık bizim. Al bakalım sana. Al bakalım. Kiminmiş bu araba? Kiminmiş? Aa ne yapıyorsunuz manyaklar? Aa! Bizimmiş bu araba değil mi? Bizimmiş. Seni sersem. Al bakalım sana. Al bakalım. Allah'ın eşkıyaları manyaklar bırakın beni. Abi cillop gibi arabamız oldu ya. Şuna bak. 5 kuruş para da vermedik. Bu şehirdeki herkesi dövme olayı harikaymış. Döverken karnım çok acıktı ama. Gel yemek yiyelim. Hey ya herkesi dövüyoruz ya. Ben de çok acıktım. Hadi yemek yiyelim. Selamın aleyküm. Aaa merhaba. Hoş geldiniz. Ulan bunlar ayı gibi. Menüdeki her şeyi yerler kesin. Oley be zengin olacağız. Buyurun. Ne istemiştiniz? Menüdeki her şeyi alalım kardeşim. Kurt gibi acıktık. Aynen. Bu gazları beslememiz lazım. Menüde ne varsa alalım. Aa tabii efendim. Tabii. borcumuz falan yok bizim. Aynen öyle borcumuz falan yok. Beş kuruş ödemeyiz. E parasını ödemezseniz yemeği de yiyemezsiniz ama. Allah Allah. Allah biz yemeği yeriz. Sen de bizim doyamızı yersin. Gel buraya. Al bakalım sana al bakalım. Al. Oğlum fakir iyi yemek yedik hem her şeyi yedik Mektanlıslar çok yani yedik Sistim. ya sistem zor mu abi ben de çok sistim. ya bir şeyler yapalım bu kararları yakmamız lazım Keremle Kemal geri gelmiştir gel onları dövelim biraz enerji harcarız kendimize geliriz Zenginle fakiri bulmam lazım he işte buradalar Şşt. Zengin fakir bana bakın lan dombiller biz gelmiyoruz hapse gelin yakalayın kolaysa. <laughs> lan Kerem ne diyorsun lan sen? Gel lan buraya öldüreceksin. O hapse geri döneceksin. Yo hayatta dönmeyeceğim. Zengin ve fakir beni yakalayamaz ki. Gel buraya Kerem bitti işin. Ne oluyor? Olamaz tuzağa düştük. Aynen öyle tuzağa düştünüz sersemler. Siz beni enayi mi sandınız geri Fakir ne yapacağız şimdi bunları dağıtacağız. Eski ellerinde silah var Evet ya ne yapacağız abi Ne yapacağız Şehirde yaptıklarınızdan haberimiz var Herkesi dövüp mallarına çöküyormuşsunuz Arabalarını çalıyormuşsunuz paralarını alıyormuşsunuz Her istediğinizi insanları döverek Yaptırıyormuşsunuz Zaten bizi de hapse attınız, ihanet ettiniz. Cev şey, çok özür dileriz. Bir daha yapmayacağız. Ne olur gitmemize izin verin. Aynen aynen. Söz veriyoruz. Şehri terk etiz, bir daha gelmeyeceğiz. Ne olur öldürmeyin bizi. Ne olur. Hadi lan oradan en son şehri terk ettiğinizde, şehirden kovduğumuzda sizi geri geldiniz, bize saldırdınız. Bizi hapse attırdınız. Aynı hatayı tekrarlamayacağız. Olamaz. Hayvayı yedik. Evet fakir yolun sonuna geldik. Bakalım bu kaslı Vücutlarını mermiyi tutabilecek mi? Alın bakalım.